Scrub Peeling ile cildinizi derinlemesine temizleyin. Ölü hücreleri arındırarak cilde tazelik katar. Gözenekleri temizler ve pürüzsüzleştirir. Silikon, paraben, fenoksi içermeyen %99 doğal içeriğiyle besleyici ve arındırıcı Scrub Peeling, içeriğinde bulunan deniz tuzu, hindistan cevizi yağı, salatalık özü, yeşil çay özü ile cildinizi yeniler, kir ve deriden arındırır. Epilasyon öncesi ve sonrasında da kullanıldığında cildi rahatlatır, batık oluşumunu ve çilek bacak görünümünü yok eder. Ayrıca manikür, pedikür aşamaları için oldukça kullanışlıdır. Cildinizin ihtiyacına bağlı olarak azalıp artabilmekle birlikte gün aşırı kullanım ideal olanıdır. Ilık su ile yumuşattığınız bölgelere nazikçe masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Daha pürüzsüz, daha canlı, daha parlak ve daha sağlıklı bir cilt için siz de hemen sipariş verebilirsiniz.